Yukarıda bazı kitapların yandan görünümü verilmiştir. Rastgele alınan bir kitabın görünen alanının 8'den büyük olma olasılığı kaçtır? Verilen kitaplar hep köklü ifade cinsinden verilmiş. O zaman biz 8'i köklü ifade olarak yazalım. Yani kök içine aldığımda 60 kök 64 oldu. Kök 64'ten küçük olanları bulacağız. Öncelikle A'ya bakıyorum. Kök 20 ile kök 2'yi çarpıyoruz. Buradan ne geldi? Kök 40. 64'ten küçük mü? Küçük. O zaman bunu alamıyorum. Kök 28'de kök 2'yi çarptık. Buradan kök 56 geldi. Yine 64'ten küçük. Kök 3 ile kök 48'e bakıyoruz. Buradan da ne geliyor? 144 gelmiş oldu. O zaman C'yi direkt aldık. K'ya bakıyorum. 50 ile kök 3 var. Buradan da ne gelmiş oldu? Kök 150. K'yı aldım. L'ye bakıyorum. 144 yani 12. 8'den büyük mü? Evet büyük. Tekrardan bakıyorum M'ye. Bu sefer de ne gelmiş oldu? 80 ile kök 3'ü çarpıyorum. Burada yine aynı şekilde 240 geliyor kök içerisinde. Bu da 4 kök 15 eşit oluyor. Yani toplamda 1, 2, 3, 4 tanesi 8'den büyüktür. Toplam kitap sayımız kaç? 6. Sadeleştirirsek buradan 2 bölü 3 gelir. Doğru cevap D şıkkı. Yukarıda kartonlara yazılmış sayılardan rastgele alınan bir tanesinin karekökünün 8 ile 12 arasında olma olasılığı kaçtır? Şimdi 8 ile 12 arasında olma olasılığı dediğine göre bizden karekök isteniyor. O zaman ne diyelim? 8 yerine kök 64, 12 yerine ise kök 144 diyelim. O zaman direkt kısa yoldan 64 ile 144 arasında olan sayılarımızı alabiliriz. İlk sıraya bakıyorum 84'ü aldım. İkinci sıraya bakıyorum 67'yi aldım. Üçüncü sıraya bakıyorum 70'i aldım. Dördüncü sıraya bakıyorum buradan da 80 aldım. Yani toplamda 4 tane kart seçmiş oldum. Toplamda kaç tane kartım var ona bakıyorum 16. 4 bölü 16'dan dolayı olasılığımız kaç oldu? Sadeleştiriyoruz. 1 bölü 4'tür. Doğru cevap A şıkkı. Yukarıda verilen sayılardan rastgele birini seçen Demet'in seçtiği sayının pozitif sayı olmama olasılığı kaçtır? Yani bizden negatifler isteniyor. Şimdi teker teker inceleyelim. Eğer tabanlarım pozitif, üstlerim negatifse bu üstteki sayının negatif olması sayıyı ters çevir anlamına geliyor. Yani ne yapıyorduk? Rasyonel bir sayı haline getiriyorduk. Şuradan örnek verelim. 2 üstü eksi 1 nedir? Negatif bir sayı mıdır? Hayır. Sadece bu ne anlama geliyor? 1 bölü 2 yap demek oluyor. O zaman aynı mantıkla 6 üstü eksi 6, 2 üstü eksi 99, 16 üstü eksi 3 birer pozitif sayıdır diyoruz. Bunların hiçbirini alamadım.
Eksi 2 üstü eksi 4'e baktım. İstediği kadar burası eksi olsun ama başında eksi olduğu için burası her zaman bir negatiftir diyorum. Yine 32 üstü 4 var. Başında eksi olduğu için burası da negatiftir. Eksi 64 üstü 3. Bu da aynı mantıkla negatif. Eksi 8 üstü eksi 4. Yine başında negatiflik var. O yüzden bunu da aldım. Aynı mantıkla eksi 16 üstü 5'i aldım. Eksi 16 üstü 0 ne demektir? Hangi sayı olursa olsun üstünde 0 varsa bunun cevabı her zaman 1'dir. Yani pozitif. Eksi 4 üstü eksi 4'e baktım. Burada da yine başında eksi olduğundan dolayı bu da bir negatiftir diyoruz. Elimizde toplamda 10 tane sayımız var. Bunlardan 6 tanesi negatif. Sadeleştirdiğimizde ise 3 bölü 5 gelir. Doğru cevap C şıkkı. Yukarıdaki koltuk numaraları verilen otobüsten bilet almak isteyen Ufuk'un sistem üzerinden rastgele seçiminde koltuğu koridor tarafında çift numara olma olasılığı kaçtır? Toplamdaki koltuk sayıma baktım 24. Şimdi koridora bakıyorum. Bunlardan kaç tanesi çift? Yani şuraya baktığımda bunların hepsinin çift olduğunu görüyoruz. Diğer tarafa baktığımızda hepsi tek. O zaman kaç tane var onu alıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 bölü 24 neye eşittir? Her tarafı 6'ya böldüm. 1 bölü 4'tür. Bunu da yüzde olarak genişletmek için ne yapıyordum? 25 ile genişlettim ki paydam 100 olsun. Yani 25 bölü 100'dür. Bu da neye eşittir? %25'idir. Doğru cevap B şıkkı. Rastgele çekilen topun sarı gelme ihtimali en fazla ve lacivert gelme ihtimali en az olan torbalar sırasıyla aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi öncelikle torbalarımızı teker teker A, B, C, D olarak sıraladım. Sarı olarak göstereceğim. Burayı da lacivert olarak göstereceğim olasılıklarını. Şimdi öncelikle A için bakıyorum sarıya. Toplamda 3, 4, 5, 6, 7 tane topum var. Yani kaç tane sarım var? 4. O zaman sarı gelme olasılığı 4 bölü 7. Haliyle lacivert gelme olasılığı da 3 bölü 7. B'ye bakıyorum. Toplamda 7 tane topum var. Bunlardan 5'i sarı, 2 tanesi lacivert. C'ye bakıyorum. Toplamda 15 topum var. Bunlardan 7'si sarı, 8'i lacivert. D'ye bakıyorum. Toplamda 6 topum var. 2 tanesi sarı, yani 2 bölü 6 dedim. Laciverte ise 4 bölü 6 dedim. Bizden sarı gelme ihtimali en fazla olanı istiyor. Şimdi inceliyorum sarıyı.
A'ya baktığımda yarısından fazlası. B'ye baktığımda da aynı şekilde yarısından fazlası. C'ye baktığımda yarısından azı. D'ye baktığımda yine yarısından azı. A ile B'ye bakıyorum. Birisinde 7'de 4, diğerinde ise 7'de 5 var. Haliyle buradan B'yi aldık. Şimdi ne istiyor? Lacivert gelme ihtimali en az olanı istiyor. Burada da bakıyorum. En az hangisi olarak gösteriyor? 15, 8 bölü 15'e baktığımda yarısından fazla gitti. 4 bölü 6'ya baktığımda yine yarısından fazla gitti. Burada da yine A ile B arasında kaldım. En az hangisidir? Tabii ki de 2. O zaman buradan da yine B torbasını seçmiş olduk. Doğru cevap D şıkkı. Yukarıda harfler ve sıraları eşleştirilmiştir. Buna göre rastgele seçilen bir tanesinin asal sayıya denk gelen sesli harf olma olasılığı kaçtır? Şimdi öncelikle tüm durumumuzu paydamıza yazıyoruz. 29 tane elimizde kartımız var. Bizden istenen hem asal sayı olması hem de sesli harf olması. Yani sesli harfin altında ve asal sayı olması isteniyor. Şimdi zaten 1'i eledim. 2'ye bakıyorum, bir asal sayı ama sesli harf değil, eledim. 3 bir asal sayı olmasına rağmen sessiz harf eledim. 5'i eledim. D sessiz harf. 7'yi eledim. F sessiz harf. Başka bakıyorum. 11 bir asal sayı mıdır? Evet. I bir sesli harf midir? Evet. O zaman bunu kabul ettik, aldık. 13 bir asal sayı olmasına rağmen J sesli bir harf değildir. Bunu da eledim. 17'ye bakıyorum. N harfi sesli bir harf değildir. Geldim asallarıma, 19 var. 19 bir asal sayıdır. Ö harfi sesli bir harftir. Bunu da kabul ettik. Diğerlerine bakıyorum. 23'e baktım. Sessiz harf Ş harfi var. 29'a baktım. Yine aynı şekilde sessiz bir harf olduğu için bunu da alamadım. Elimizde hem asal sayı hem de sesli harf olan iki tane durumumuz var. Bundan dolayı 2 bölü 29 oldu. Doğru cevap B şıkkı. Alanı 80 cm kare olan bir karenin içine kenarlarına teğet bir çember çiziliyor. Atılan bir okun sağ üstteki boyalı bölgeye gelme olasılığı aşağıdakilerden hangisidir? Alanımız 80 cm kare olarak verilmiş. Karenin alanını nasıl buluyorduk? A kare ile. Yani A kare 80 ise o zaman karenin bir kenar uzunluğu ne oluyor? Kök 80. A kök B cinsinden yazacak olursak 16 çarpı 5'tir. 16 kök dışına 4 olarak çıkar. Yani artık elimizde 4 kök 5'imiz var. Ve şekilden de görüldüğü üzere karenin bir kenar uzunluğu içindeki çemberin çapına eşit. O zaman ben yarı çapını ne olarak söyleyebilirim? Eğer çapımız 4 kök 5 ise yarı çapımız da 2 kök 5'tir. Şimdi buradan Çemberin alanını bulabiliriz. Formülümüz neydi? Pi r kare. Pi'yi 3 almamız isteniyor. 3 çarpı r yani 2 kök 5'in karesi. Buradan da kök 5'in karesinden 5, 5 kere 2, 5 kere 4 20, 20 kere 3 60. Şimdi artık içerideki çemberin alanını biliyoruz 60. Tamamı da bize 80 olarak verilmişti. O zaman şurada kalan şu kırmızıyla gösterdiğim 4 bölgenin alanı ne oluyor? 80 eksi 60'tan dolayı 20. Ama 4'ünün toplamı 20. O zaman şurada verilen mavi alan yani bizden istenileni nasıl bulacağız? 20 bölü 4 diyeceğiz. Buradan da orası ne geliyor? Alanımız 5 geliyor. Bizden oraya gelme olasılığı istenmişti. Orayı 5 olarak bulduk alanını. Tamamının alanını 80 olarak vermişti. Sadeleştirirsek her tarafı 5'e böldüm. 1 bölü 16 gelir. Doğru cevap B şıkkı. Aşağıda farklı renklerde şekerler bulunan 3 farklı şeker torbası görseli verilmiştir. Batuhan, Nevzat ve Ezgi sırasıyla yukarıdaki torbalardan birer tane şeker alıyorlar. Herkesin kendine ait torbadan aldıkları rastgele şekerin olasılığı en büyüktür. Şimdi öncelikle hepsini sıralayalım. Batuhan, Nevzat ve Ezgi. Batuhan'ın toplamda 10 tane, Nevzat'ın 7, Ezgi'nin ise toplamda 12 tane şekeri var. Şimdi oranlarını bulalım. Batuhan'ın mavisine baktım. 5 bölü 10 mavi. 3 tane beyazı var. Yani 3 bölü 10 beyaz. 2 bölü 10 kırmızı. Geldik Nevzat'a, toplamda 7 tane vardı. 4 tane beyazı var. Yani 4 bölü 7 beyaz. 3 bölü 7 mavi. Şimdi Ezgi'ye geçiyoruz. 5 tane mavisi var. Toplam 12 taneydi. 5 bölü 12 mavi. 4 tane kırmızısı var. 4 bölü 12 kırmızı ve 3 tane beyazı var. O zaman 3 bölü 12 de beyaz diyoruz. Bizden olasılığın en büyüğünü istiyor. Şimdi hepsine isim isim teker teker bakalım. Batuhan'a baktığımızda en büyük hangisi? Mavi. En çok maviden var. Nevzat'a baktığımızda en çok beyaz. Ezgi'ye baktığımızda ise en çok maviden var. Şimdi yarı oranlarına bakalım. Batuhan'ınki 5 bölü 10. Yani sadeleştirdiğimde ne oldu? 1 bölü 2 oldu. Nevzat'ın beyazına baktığımda ise 4 bölü 7. Yani yarısından daha fazla bir oranı var. Ezgi'nin en fazla olanına baktığımda 5 bölü 12. Yani yine yarısından az bir oran var. O zaman en büyüğü burada haliyle hangisi oluyor? Nevzat'ın beyaz şekeri oluyor. Bundan dolayı doğru cevabımız B şıkkı.
Bir villanın bahçesindeki karesel bir alanın içine daire şeklinde bir havuz yapılıyor. Havuz kenarı şezlongların olduğu çim alan aşağıda verilmiştir. Havuzun yarıçapı kök 5 metredir. Karesel bölgenin çevresi 16 kök 5 metre olduğuna göre atılan taşın havuza isabet etme olasılığı aşağıdakilerden hangisidir? Öncelikle havuzun alanını, daha sonrasında da karesel bölgenin alanını bulmamız gerekiyor. Bize havuzun yarıçapını kök 5 olarak vermiş. O zaman alan formülümüz, yani pi r kareden gidiyoruz. Pi'yi 3 alacağız. 3 çarpı r'miz kök 5'ti, yani kök 5'in karesi. Kök 5'in karesi ne yapar? 5 yapar. 5 kere 3'ten de 15. Havuzun alanını bulmuş olduk. Şimdi karesel bölgenin çevresini, yani her bir kenara AA diyecek olursak, buradan 4A'nın 16 kök 5 olduğunu bize vermiş. O zaman A buradan ne geliyor? 4 kök 5 geliyor. Alanını bulmamız isteniyordu. O zaman A kare diyeceğiz. Yani ne yapıyorum? 4 kök 5'in de karesini alıyorum. Buradan cevabımız ne geliyor? 80. Bizden ne istiyordu? Havuza isabet etme olasılığını. Havuzu 15 bulduk. Tamamını 80 bulduk. Her tarafı böldüm 5'e. 15 bölü 5 3. 80 bölü 5 ise 16 yaptı. Yani olasılığımız 3 bölü 16. Doğru cevap B şıkkı. Aynı özelliklere sahip toplar tabloda verilmiştir. Torbadan siyah top çekme ihtimalinin %40 olması için torbadan kaç tane mavi top çıkarılmalıdır? Siyah top çekme ihtimalinin %40 olması isteniyor ve kaç tane mavi top çıkarılır diye soruluyor. O zaman sarı, mor ve siyaha dokunmuyoruz. Bunlar aynı kalacak. Sadece maviyi çıkaracağız ki siyahın oranı %40 olsun. Şimdi siyahın altına bir %40 yazalım. Ve şunun dikkatimizi çekmesi gerekiyor. Sarı ile morun toplam sayısı da 8. Yani siyah tek başına 8 iken %40'ını tamamlıyorsa o zaman sarı ile morun toplamı olan 8 de yine aynı mantıkla %40 olacak demektir. 40 40 topladım 80. %100'e tamamlamam için o zaman mavinin de kaç olması gerekiyor? %20'si olması gerekiyor. %40 eğer siyah için söylüyorum 8 topa eşitse mavinin de %20 olması gerekiyor. O zaman yarısı. Yani haliyle o zaman 8'i 2'ye böldüm. 4 tane top kalması isteniyor. Elimizde kaç tane var? 20. O zaman 20 eksi 4 diyorum. 16 tane top çıkarılmalıdır. Doğru cevap D şıkkı.